Yunuslara bakın arkadaşlar. Bakın tam şurada. Kınalıada ile Zeytinburnu arası. Bakın. Suyun yüzeyindeler. İki tane. Görünür inşallah tekrar. Bakın gördünüz mü? Bakın oradalar. Çok yaklaştırınca görüntü çok bozuluyor. Tam geminin hizasındalar bak. Bakın buraya kadar geldiler. Yaklaşıyorlar. Bak. Görebildiniz mi? İki taneler bakın. Bak tam şunun hizasındalar şu anda. Bak göründüler, kayboldular. Bak şurada. Bak atladı bak. Maşallah ya, çok güzel. Bak tam şu hizadalar. Ben görüyorum. Şuradalar. Ama boğaza doğru gidiyorlar. Bazen gemiyi takip ediyor bunlar. Gemiyle beraber yüzmeyi seviyorlar. Bak yine atladılar orada. Görüyorum. Ama bu sefer gelmedi bize doğru. Boğaza doğru gidiyor. Görebildiniz mi? Bak tekrar. Tam şu. Şu mavi geminin hizasındaydı.